Çok zor bir tişört ya. Sürekli. Ay arkadaşlar, demin çok komik bir şey oldu. Onu sizinle paylaşayım. Benim şimdi işte Edirne'den arkadaşım gelecek ya. Kıymet abla. İşte taksiciye yolu tarif etmek isterken arkadaşlarım sürekli canım, aşkım, işte tatlım şu şekilde hani konuştuğumuz için taksiciyi bir anda unutup adama resmen <laughs> aşko dedim ya. <laughs> Adam neye uğradığını şaşırdı. Ben böyle direkt böyle panikledim. Baksana kıpkırmızı oldum şu anda. Özür dilerim, pardon falan. Direkt adamın suratını kapattım. Böyle komik bir olay oldu.